Arkadaşlar merhaba. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hava giriş sistemlerini işlemeye devam edeceğiz ve manifoldları işlemeye başlayacağız. Bu manifoldlardan emme manifoldunu işleyeceğiz. Şimdi dışarıdan alınan havanın ortamı bir tanedir, girişi bir tanedir ve makineden, motordan çıkışı da bir tanedir. Kullanılan egzoz gazının, yakıttan dolayı kaynaklanan egzoz gazının çıkışı da bir tanedir. Fakat makine üzerindeki silindirlerin sayısı bir tane değildir. Birden fazladır. Yani 4 olur, 6 olur, 8 olur, 12 olur, 10 olur, 16 olur. Çeşitli sayılarda mevcuttur. Dolayısıyla da motor üzerinde, makine üzerinde o kadar sayıda, silindir sayısı kadar hava girişi ya da ne mevcuttur? Egzoz gazının çıkışı mevcuttur. Yani örneğin 8 silindirli bir motorda, makinede 8 tane emme havası girişi, 8 tane de ne vardır? Egzoz çıkışı vardır. Tabii ama dışarıdan havanın girişi bir tane olduğu için bunun da ne yapılması gerekir? 8 kola dağıtılması gerekir. Onun için de ne yaparız? Bir boru düzeneği motor üzerinde kullanırız ve biz bu motor üzerinde kullanılan bu boru düzeneklerine de ne diyoruz arkadaşlar? Manifold diyoruz. İşte az önce anlattığım sebeplerden dolayı tek olarak giren emme havasını silindirlere dağıtmak, silindirlerden çıkan egzoz gazlarını tek bir hatta depolayıp bacadan atmak gereklidir. Bu dağıtma ve toplamayı sağlayan boru sistemine manifold denir. Tanımından da arkadaşlar anlaşılacağı üzere iki tip manifoldumuz var. Birisi emme manifoldu, diğeri ise egzoz manifoldu. Ama biz burada hava giriş sistemlerini incelediğimiz için burada emme manifoldunu işleyeceğiz. Emme manifoldu, emme havasını silindirlere dağıtan boru sistemidir. Sıcaklıkla bir bağlantısı olmadığı için tabii ki yani motorun, makinenin ortamın sıcaklığından mutlaka etkileniyor ama birebir etkilenme olarak yüksek bir sıcaklıktan etkilenmediği için alüminyum ya da özel plastik alaşımlarından imal edilmektedir. Dağıtıcı özelliği vardır. Yani bir giriş, çoklu çıkış vardır. Tek hava girişi, çok hava çıkışı vardır. Rengi alüminyum alaşımlarında beyaz, plastik alaşımlarında ise parlak siyahtır. Üzerine vurulduğunda ise tiz bir ses çıkartır. 4 zamanlı makinelerde cover üzerine, çünkü neden cover üzerine konuyor?
4 zamanlı makinelerde bildiğiniz gibi emme valfimiz var. Valfin de yeri kaverin üzerinde. İki zamanlı ana makinelerde ise scavenge girişine, yani daha alt tarafta liner'in portlarının olduğu yere yakın kısımda bulunurlar, oraya bağlanırlar. Sızdırmazlığı sağlamak için bağlantı yerlerine conta konur. Eğer arkadaşlar bu contayı arasına koymazsanız, yani kaverle, örneğin kaverle emme manifoldunun arasına conta koymazsanız bu sefer dışarıdan da hava emmeye başlayacaktır. Eğer bu conta yıpranmışsa ya da bağlantı civata saplama ya da somunları gevşemişse buradan silindire filtre edilmemiş hava ya da eğer egzoz manifolduna da yakınsa, şimdi bazı tasarımlarda, motor tasarımlarında emme manifoldu, egzoz manifoldu kaverin bir sağında bir solunda olmasına rağmen bazı motor tasarımlarında da emme manifoldu ile egzoz manifoldu birbiriyle üst üste oturacak şekilde aynı tarafta yapılırlar. Egzoz manifolduna yakınsa egzoz gazı da emilecektir. Tabii bu da ne yapacaktır? Silindirin içerisine egzoz gazını emme havası yerine bir miktar almış olursunuz. O da yanmayı kötüleştirecektir. Bu da daha önce anlatıldığı üzere hacimsel birim kayıplarına sebebiyet verecektir. Arkadaşlar emme manifolduna örnek resimlerimiz görülüyor. Buradaki arkadaşlar işte beyaz diye tabir ettiğim renk bu. Burada ise plastik alaşımlardan yapılmış bir emme manifoldu var. Bu plastik alaşımlar daha çok günümüzde kullanılıyor ve sıklıkla, yoğunlukla küçük binek otomobillerde tercih ediliyor. Burada ise arkadaşlar işte bu bahsettiğimiz emme manifoldunun contası görülmekte. Şunun içerisindeki yeşil renkteki bölge ise işte bu da yine bu emme manifoldunun contasıdır arkadaşlar. Burada şuradaki bazı standart düzende dağılmış olan delikler de bizim için neyi ifade ediyor? Kavere bağlantı civatalarının geçeceği yerlerin ya da bağlantı saplamalarının geçeceği yerlerin konumlarını bize göstermekte. Diğer üzerindeki kısımlara ise farklı şeyler monte edilebilmekte. Örneğin hava filtresi buraya takılabilmekte.
Bu da arkadaşlar emme manifoldunun gemi içindeki hali, yani gemideki büyüklüğü ve hali. Şunlar da arkadaşlar scavenge bölgesine giren, açılan kanallar, hatlar. Burada da silindir sayısını biraz buradan da belirleyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 silindirli olduğunu bunu söyleyebiliriz. Şimdi hava resiverine ya da scavenge bölgesi dediğimiz bölgeye bir bakalım. İki zamanlı ana makinelerde hava piston emme portlarını açana kadar bir bölgede bekletilir. Piston emme portlarını açtığında burada bekletilen hava silindire dolar. Böylelikle silindire yeteri kadar hava dolgusu sağlanmış olur. Bu bölgeye receiver ya da scavenge bölgesi denir. Blokla liner arasındadır. Liner'in etrafını çevrelemiştir. Evet arkadaşlar, burada scavenge bölgesini görmektesiniz. Liner'imiz, şuradaki kanallar, geçitler, işte bu bizim port dediğimiz geçitlerdir. Bunun içerisinde silindirimiz var, yukarıya doğru devam eden ve burada da bir neyimiz var? Pistonumuz var. Bu tabi iç kısımda kaldığı için dikkatle bakmak gerekiyor. Pistonumuz var. İşte bu liner'in etrafındaki şu dış duvar, yani bloğun dış duvarıyla arasında kalan şu bölgede kalan boşluğa da biz scavenge bölgesi diyoruz. Bu tabi üst tarafta belirli bir yükseklikte de tamamen arkadaşlar kapalı. Scavenge bölgesi bir makine için neden önemli? Arkadaşlar ileride denizde güvenlik derslerinde de göreceksiniz bunu. Gemideki yangınların çok büyük bir çoğunluğu %80, %90'ı makine dairesinden çıkar. Ve bu yangınların da büyük bir çoğunluğu yine %80, %90 kadarı scavenge bölgesi yangınlarıdır. O yüzden zaten makinenin iyi kontrol edilmesi, bir zabit tarafından iyi denetlenmesi bu sebeple de önemlidir. Egzoz sistemleri silindirde yanmış gazların dışarı atılmasını sağlayan sisteme egzoz sistemi denir. Sistem aşağıdaki bileşenlerden oluşur. Bu da arkadaşlar hava çıkış sistemi.
Egzoz manifoldu, susturucu, egzoz borusu veya bacası. Burada egzoz borusu taşıtlarda kullandığımız ya da jeneratörlerde kullandığımız normal şehir yaşamındaki jeneratörlerde kullandığımız egzoz borusu, egzoz bacası ise bizim gemiden attığımız o geminin üstünde olan, köprü üstünün üst taraflarında, makine dairesinin üstünde olan neyi var? Egzoz bacamız mevcut. Egzoz gazlarının ısısından gemi içerisinde çeşitli yerlerde yararlanılır. Arkadaşlar egzoz gazını, egzoz bacasından çıkan gazı, yani makineden çıkan egzoz gazını direkt olarak dışarıya hemen atmayabiliyoruz. Bu ısıdan yararlanıp çeşitli şeylerde kullanabiliyoruz. Ünitelerde, sistemlerde kullanabiliyoruz. Mesela nerede? Buhar türbininde kullanabiliyoruz. Niçin? Steam elde etmek için, buhar elde etmek için. Burada steam dediğimiz şey, ileride yine göreceğiz bunu, kızgın buhar. Heaterlerde, heater dediğimiz arkadaşlar heater, yani ısıtıcı. Isıtıcılarda, damıtma yoluyla tatlı su elde etmede, feed suyunu ısıtmada. Feed suyu arkadaşlar besleme suyu, yani feed, feed'den gelen bir terim. Feed suyunu ısıtmakta kullanıyoruz. Separatörlerde yakıt ya da yağı ısıtmakta kullanıyoruz. Separatör dediğimizde separatörün kelime anlamı ayrıştırıcıdır. Fiziksel olarak iki parçayı, iki şeyi birbirinden ayırır. İki akışkanı, iki nesneyi birbirinden ayırır. Egzoz gazlarının makinenin düzenli çalışması için mutlaka kontrol altında tutulması gereklidir. Zabit bu sıcaklık değerlerini mutlaka gözlemlemelidir. Egzoz gazı sıcaklık ölçemi pyrometre adı verilen ölçü aletiyle yapılır. Çalışma mantığı evlerde kullanılan dijital dereceler gibidir. Arkadaşlar şununla şuradaki probu, yani ölçüm ucu ile ne yapıyoruz? Egzoz gazının sıcaklığını aynı dijital termometreler gibi ışıma yoluyla, yani radyoaktivite yoluyla ölçüyoruz. Bu sıcaklık değerlerini neden gözlemlemeli? Arkadaşlar egzoz gazının sıcaklığı, baca sıcaklığı, çıkış sıcaklığı belirli bir derecenin üstüne çıktığında makine kendisini otomatikman slow down'a ya da shutdown'a, yani slow down dediğimiz düşük hız, shutdown tamamen kapatmak. Yani bizim motorculukta anlayacağımız şekliyle relantiye ya da tamamen stop'a çekmektedir.
Bunun için mutlak surette zabitinde egzoz gazı sıcaklıklarının gözlemlenmesi gerekmektedir. Şimdi de egzoz manifolduna bakalım. Silindirde yanmış gazların dışarıya atılmasını sağlayan boru sistemine egzoz manifoldu denir. Egzoz gazının ısısına maruz kaldığı için ısıya dayanıklı bir malzemeden yapılması gereklidir. Bu sebeple dökme demirden yapılırlar. Şimdi arkadaşlar biz derslerimizi anlatırken hangi malzemeden yapılabilir sizce diye sorduğumuz zaman bir şeyin parçasını, bir motor parçasını hemen ilk cevap şu oluyor: çelik. Arkadaşlar şimdi burada bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Bir, kullanışlılık, sağlamlık tabii ki çok çok önemli ama bir de maliyet konusu da önemli. Eğer bizim bu ısıya, egzoz gazının ısısına dökme demir kullanılması yetiyorsa burada çelik kullanmanın bir mantığı yoktur. Toplayıcı özelliği vardır arkadaşlar egzoz manifoldunun. Egzoz gazı girişi çoklu, çıkışı teklidir. Yani şu şekilde gelir ve dışarıya çıkar. Şekil olarak baktığımız zaman hepsi aynı gözükür ama işlevsel olarak baktığınızda ise emme manifoldunun dağıtıcı bir özelliği vardır. Egzoz manifoldunun ise toplayıcı bir özelliği vardır. Rengi koyu kahverengi, mat gri ya da mat siyahtır. Üzerine vurulduğunda tok bir ses çıkartır. Cover üzerine bağlanırlar. Neden sadece cover üzerine bağlanıyor? Çünkü 4 zamanlı da 2 zamanlı da egzoz valfi nerede? Cover üzerinde. Sızdırmazlığı sağlamak için manifoldla cover arasına conta konur. Bu contada sıkıntı çıkarsa ne gibi bir sorun meydana gelir? Egzoz gazı arkadaşlar bacadan gitmez ya da egzoz borusundan gitmez. Ortama yayılmaya başlar ve bunun zehirleyici etkisi vardır doğal olarak. Çünkü niye? Karbon monoksit ve karbondioksit. Contanın arızalanması ya da bağlantı civata saplama veya somunlarının gevşemesi sonucunda egzoz gazı makine dairesine dolmaya başlar. Arkadaşlar bizim makinelerimizin sadece ama ana makinemiz ve jeneratör makinelerimiz değil, daha bir sürü çalışan makinelerimiz var. Bunların hepsinin bulunduğu ortama gemide biz makine dairesi diyoruz.
Bu durum hemen makine emme havasının kirlenmesine sebep olur hem de zehirlenmeye yol açabilir. Tabii ki emme havasını nereden çekeceğiz biz? Makine dairesinde bulunan ortamdan çekeceğiz. İlla ki oraya da dışarıdan da hava giriyor ama siz makine dairesinin içerisini de eğer egzoz gazıyla doldurursanız emme manifoldundan da çekilecek hava dolayısıyla egzoz gazıyla karışmış olacaktır. Egzoz gazlarının sıcaklığının yangın çıkarma riskini ortadan kaldırmak için eskiden su ile soğutulurdu. Az önce yangınların kaynaklarını söylemiştik ya, yani baca gazının neden sıcaklığının ölçülmesi ve bir derecenin üzerine çıkartılmaması gerektiğini mutlaka kontrol altında tutulmasını söylemiştik. Arkadaşlar ikinci bir yangın sebebi de gemide baca yangınlarıdır. Ortadan kaldırmak için su ile soğutulurdu. Günümüzde soğutma yerine yalıtım yapılmaktadır. Yalıtılmamış makinelerde alev tutucu, alev kapanı dediğimiz bir parça bulunur. Egzoz gazları bir miktar kurum barındırır. Bu kurum sıcak bir noktadır ve yangın çıkarmaya son derece elverişlidir. Bu kurumu biz normalde egzoz gazı çıkarken göremeyiz. Çok küçüktür ama kızgındır. Dolayısıyla bir noktadan sonra belirli bir yerde biriktiğinde ya da kendisine yanmak için uygun bir ortam bulduğunda, uygun bir noktaya denk geldiğinde mutlaka yangın çıkartacaktır. Bunun baca yangınlarına sebebiyet vermemesi için alev tutucu kullanılır. Büyük ana makinelerde egzoz manifoldu her bir silindir için bir tane yapılıp sonra birleştirilebilir şekilde yapılabilir. Şimdi arkadaşlar küçük makinelerde çalışması kolaydır. Üretimi, imalatı da kolaydır. Örneğin 4 silindirli, 6 silindirli, 8 silindirli bir normal bir motorun, yani bir otomobil ya da bir kamyon motorunun egzoz manifoldunu, emme manifoldunu tek parça olarak yapabilirsiniz. Fakat makinenin ebatları büyüyünce, silindir sayıları da büyüyünce buradaki tasarımı yaparken bir arıza meydana geldiğinde, bir sorun meydana geldiğinde sizin bunu kolay söküp takabilme, kolay imal edebilmeniz de için, bütün bu şartlar için silindir başına bir egzoz manifoldu yapılmaktadır. Ve bunlar sonra ayrı bir parçayla birleştirilebilmektedir. Her bağlantı noktasına ısıl gerilimleri absorbe eden, yani emen kompansatör denilen parça konulur.
Arkadaşlar egzoz manifoldunun bir örneği burada gözükmekte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplayıcı bir boru sistemi, tek bir çıkışımız mevcut. Şu bölgenin ne olduğunu soracak olursanız arkadaşlar burası turbo şarjerin bağlandığı noktadır. Şu yüzeyde arkadaşlar ne konuyor? Egzoz manifoldunun contası konmaktadır. Emme manifoldunun contasıyla egzoz manifoldunun contası arasında da arkadaşlar fark vardır. Neden? Çünkü ısıya maruz kaldığı için egzoz manifoldu tarafı üzeri metal kaplamayla kaplanmıştır contanın. O da onun içindeki kartonumsu maddenin, fligrik dediğimiz ya da farklı malzemelerden yapıldığında bu maddenin yanmasına sebebiyet verir. O da zaten egzoz gazını dışarıya kaçıracaktır. Şurada gördüğümüz deliklerse tahmin edeceğiniz üzere civata bağlantı delikleridir ya da saplama delikleridir. Saplama dediğimiz şey de arkadaşlar, civatanın biliyorsunuz bir gövdesi, bir de kafası vardır. O civata başının olmadığı hale, yani düz sadece gövdesinin olduğu hale saplama diyoruz. Burada da arkadaşlar bir gemi jeneratörünün nesi mevcut? Egzoz manifoldu mevcut. Bakın egzoz manifoldu arkadaşlar burada. Egzoz manifoldu burada. Şu kısım emme manifoldunun olduğu kısım. Şu bölgeye bakarsanız bunun turboşarjer olduğunu salyangoz tipindeki yapısından dolayı şu şekildeki anlarsınız. Şu da arkadaşlar silindir kapaklarımız, yani kaverlerimiz. Bunun devamında arkadaşlar egzoz bacası. Arka tarafa giderse muhtemelen burada resimde gözükmüyor ama başka bir diğer bir jeneratörden gelen egzoz gazının toplandığı hat. İşte arkadaşlar buradaki de kompansatör dediğimiz parça bu. Gerilme olduğu zaman bu yay kendi üzerine bunu absorbe ederek ısıl gerilmelerden dolayı bunu ne yapıyor? Çatlamayı vesaire eğilmeyi engellemiş oluyor. Susturucu, silindirden atılan egzoz gazı sistem içerisinde yol alırken belirli bir hızla hareket eder ve bu hız sonucunda bir ses oluşur. Makine büyüdükçe bu ses artar. Bu sebeple susturucu kullanılır. Bir susturucu daha görmüştük. O da emme havası susturucusuydu. Giriş susturucusuydu. Bu da çıkış susturucusu. Yani bizim Arabalarda, otomobillerde falan bildiğimiz standart susturucu bu oluyor. Gazın belirli yapıdaki kanal, perde ve deliklerden geçmesi sağlanarak sesi azaltılır. İşte arkadaşlar bunlar da susturuculara örnekler. Bu da arkadaşlar bir jeneratöre bağlı olan, küçük bir gemi jeneratörüne bağlı olan bir susturucu. Egzoz borusu ya da egzoz bacası. Manifolddan, susturucudan geçen egzoz gazının gemiden dışarı atıldığı boru sistemi. Arkadaşlar buradaki motorumuza baktığınız zaman az önce bahsettiğim gibi emme manifolduyla egzoz manifoldu bir arada, yani bir arada dediğim aynı tarafta bulunuyor. Başka bir motora geçecek olursak burada arkadaşlar egzoz manifoldunu görmektesiniz. Rengi de zaten kendisini belli etmekte. Bunun aynı makinenin, aynı motorun öbür tarafına baktığımız zaman da emme manifoldunu görmektesiniz. Şu kısımdan baktığınızda da arkadaşlar emme manifoldunun contası şurada, şu parça, aradaki parça gözükmektedir. Egzoz manifoldunun da contası yine şurada arkadaşlar gözükmektedir. Burada bağlantı civatalarımız yer almakta. Tabi burada da yine emme manifoldunun nesi, bağlantı civataları yer almaktadır. Üst tarafta tek bir giriş mevcuttur. Bunun üzerine hava filtresi konur ve bu tek girişten nereye dağılır arkadaşlar? Her bir silindire ne yapmaktadır? Dağılmaktadır. Aynı şekilde de egzoz manifolduna da baktığımız zaman bakın 4 giriş ve tek bir çıkış bulunmaktadır. Arkadaşlar şimdi farklı şekillerde de nasıl tanıyacağımızı bakacak olursak renginden tanıyabiliyorduk. İkisini bir arada görüntülersek eğer üst taraftaki, daha doğrusu makinenin, motorun sol tarafındaki emme manifolduna baktığımızda renginin grimsi, alüminyum renginde, tabi bu kirli olduğu için öyle beyazımsı olduğunu görürsünüz. Burada ise egzoz manifolduna baktığımızda ise renginin kahverengiye çaldığını görmekteyiz. Egzoz manifoldunun da burada malzemesinin dökme demir olduğunu söyleyebiliriz. Seslerine göre bakacak olursak Çıkardığı sesler bakın farklılık gösteriyor. Malzemenin farklılığından dolayı, kalınlığından, yoğunluğundan dolayı egzoz manifoldu daha tok bir ses çıkartırken emme manifoldu ise nasıl bir ses çıkarmakta? Tiz bir ses çıkarmaktadır. Kesit motorumuz üzerinden de inceleyecek olursak arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz, tabi bunlar tanıtım amaçlı olarak boyanmakta, dolayısıyla o kafa karışıklığı yaratmasın. Şurada görmüş olduğunuz yine bir emme manifoldu girişi burada. Şurada ise çıkışları, yani silindir içerisine girişleri görülmektedir. Altta görmüş olduğunuz siyah olan manifoldsa bakın bu da yine aynı tarafta, ikisi aynı yerde yer alıyor. Bu görmüş olduğunuz siyah olan manifoldda tahmin edeceğiniz üzere egzoz manifoldudur. Turbo şarjör egzoz manifolduna bağlanmıştır. Bu bizim turbo şarjörümüz. Bunun çıkış kısmı da nereye bağlanacaktır arkadaşlar? Emme manifolduna bağlanacaktır. Egzoz manifoldunun da devamı turbo şarjörden sonra nereye gitmekte? Egzoz borusuna doğru gitmektedir.